Cebinde parası yok, ayağında ayakkabısı yok. Bu kadın niye burada?
Ha.
Heh, değil mi?
Ha. Müge Hanım senin şeyine sığındım. Hattına sığındım.
Estağfurullah, biz beraberiz.
Ha.
Sen bari tamam ben Allah bildiği gibi yapsın da sen de Allah da
Allah bildiği gibi yapsın kardeşim. Bildiği gibi. Ama
Tamam, babasının tarlası, onun da hakkı var.
etmiyorum diyorsun ki.
Sizin ne kadar hakkınız varsa onun da hakkı var.
Ya verdik haklarını.
ne zaman verdin lan?
Ye, az mıymış bir sor bari.
Ne zaman verdin lan? Dört dönüm lan. İşi bitmez. Taşın içine niye ki ben lan? Konuşma. Benim asabımı bozma.
Sanki benim bak hele.
Benim babamın malı, babamın.
Oraya gidip de yalan söyleme.
Benim, lan babamın malı değil de kime de o tarlalar? Sen üstüne kaçsın.
Bak bak. Ora Hurşud'un benim Nazimi'nidin. Ben bölüştüm orayı.
Ha Nazım'a Hurşud'un da ha onu yediniz gayrılı.
Ha gayret seni işte senin gibi böyle kişiler değil.
Onu yedin şerefsiz. Bak hele seni yerim mi?
Bak bir
Nasıl yiyeceksin?
Nasıl yiyeceğim bir kusuruna varsın.
bak bak.
Hiç öyle şey söylenir mi? Sözünü geri al.
Söylenir kuzum. Söylenir, canım yandı kuzum. Mügem ben buraya niye geldim Mügem? İyi niye geldim ben buraya?
Tamam da yani iyilikle anlaşalım.
İyi anlaşmıyor Mügem.
Böyle fasulye falan çıkmıyor mu?
Yaptırdı babam.
Ben böyle tok taşlı bir tarlaya gitmiştim. Ha, olmuyor mu orada?
Şimdi ben babamdan ne düşerse onu istiyorum ben.
Tamam şimdi Emine Hanımcığım yanlışım, şöyle bir gerçek var. Diyelim ki şimdi burası bir tarla ya.
O, onun değil, o geçen onun.
Ne?
Hakkı İsmail Hakkı Şahin'in tarlasının yani ora.
Bir dakika.
İsmail Hakkı'nın da değil hatta.
Şimdi birkaç tane mi tarla var Mustafa Bey?
Dolu dolu. Yalan Müge Hanım, beni tehdit ederler. Yalan Müge Hanım, ben senin hattına sığındım kendim Müge Hanım.
Ne diyor, ne diyor?
Ben niye geldim kor kor yol bilmem daha da. Termolarda da düştüm dedim üzüldüm.
Terminalde mi düştün? Kıyamam ben.
He.
Ağlamak iyi olurmuş diyorlar.
Allah seni de ağlatsın kardeşim.
Tövbe yarabbim.
Cenab-ı Allah seni de ağlatsın, benim gibi ol.
Tövbe yarabbim, öyle söylenmez ha.
Deli delidirdi. Benim ciğerimden bir şey kakıverirdi.
Sizin çoluğunuz çocuğunuz var mı?
Sizin kanını taşıyorsunuz.
İyi?
Mustafa Bey de biraz
Çocuk var mı sizde?
Üç tane çocuğum var.
anlayış gösterir.
3 tane çocuğum var, Allah bağışlasın.
Hakkı koca arsayı çevirdi. Ne onun adı? Eski şeyin adı. Selami Yılmaz. İzin verdi. Ben orayı cızı cızı bilirim Mustafa. Cızı cızı bilirim. Saçımda tel kalmıyor. Mezara girene kadar belerim Mustafa. Belerim Mustafa. Benim elim sakatlanı giyiyor.
Bölün bölün hadi bölün.
Elim sakatlanı giyiyor Mustafa.
Bölürsünüz siz bölürsünüz.
Elim sakatlanı giyiyor Mustafa. O zaman pirketin şeysi kaçırdım Müge Hanım.
Efendim?
Müge'nin şeyin, pirketin tanesi kaç paraydı?
Biriketin tanesi kaç liraydı bilmiyorum.
Ha o zaman 20 sene önce.
Vallahi hiç bilmiyorum onu.
Ha.
O bilmediğim yerden çıktı soru, onu bilmiyorum yani.
Ha soyundum Müge Hanım. Soyundum Müge Hanım, soyundum.
Nasıl soyundun?
Sizin hattınıza sığındım. Sizin kestiğiniz bana acımaz. Mahkememi açacaksınız. Ne açacaksınız? Kurbanlarınız olayım, tabanınız rahatını öpeyim.
Tamam sen ağlama, ben sana yardımcı olacağım Mustafa Bey.
Senin hakkını istemiyorum. Ben babamın tarlasını istiyorum Mustafa.
Tamam.
He, elektrik olduğu için su çıkıyor orada.
Ha.
Anladım. Bak şimdi ben bilmiyordum.
Ha.
Mustafa doğru söylüyor kadın.
Bunların hakkına tenezzül etmiyorum. Ben kendi hakkımı, ben il sokası giyiyorum Müge Hanım.
Efendim?
İlim verdiği kayıtları giyiyorum, amanet giyiyorum ben. Dişe kalkan çıktım ben bu yokuşu, yalvardım elimde.
Gözün mü az görüyor? Kıyamam ben sana ya. Dur ben halledeceğim işini senin.